Siirt'teyiz, Botan Vadisi'ndeyiz. Arkamızda muazzam bir görüntü. Botan Çayı geçiyor. Arkada Cudi, Gabar. Bu dağlar zincirinde yıllarca terör kol gezdi ve şu an burada turistler geziyor. Yerli yabancı turistler var. Ülkemizin muazzam güzellikleri, cennet vatanımızın muazzam doğası, tabiatı, harikalar diyarı gibi burada muazzam görüntüleri yerinde görmek istiyorsanız Siirt'e mutlaka gelin.
Geldim Botan çayına. Tüfek aldım çıktım keklik avına, ta Urfa'dan geldim Botan çayına.
Öncelikle Siirt'e geldiğiniz için çok teşekkür ederim. Şeref verdiniz. Siirt güzel bir ilimiz. Siirt medeni bir ilimiz. Aynı zamanda Evliyalar Diyarı. Tilomuz var. Botan Çayı, Ilısu Barajı burası efendim. Elhamdülillah terör bitti. Terörsüz bir e, şehirde yaşıyoruz. Eskide, eskiler geride kaldı. Allah devletimizi devletimize zeval vermesin. Her zaman devletimiz var olsun, bayrağımız var olsun. Ezanlar susmasın inşallah. Biz burada gayemiz bu ülkeye hizmet etmektir. Ben Baykan Kızılay Başkanıyım. İsmim Nafiz Solmaz. Bu bütün herkesi bekliyorum. Siirt çok güzel bir yer. Turistik bir yer. Bu terör belasında kurtulduktan sonra turist gelmeye başladı efendim. Bundan sonra da inşallah daha da Siirt'te turist gelecek. Daha Siirt'in e, ekonomisi daha da artacak inşallah. Siirt huzurlu bir şehir, güzel bir şehir.
Kültür ve Turizm Bakanlığı'ndan Daire Başkanımız Sayın Sanem Arıkan'la beraberiz. Kültür ve Sanat Muhabirleri Derneği ile birlikte Siirt gezimize devam ediyoruz. Yıllar önce Cudi'de, Gabar'da terör belasından dolayı bu bölgeye insanlar gelemiyordu. Ve siz de e, burada kültürü, turizmi, tarihi anlatıyorsunuz, aktarıyorsunuz. İnsanları buraya çekiyorsunuz ve çok sayıda turist gördük. Siz daha önce gelmiş miydiniz buraya? Burayla ilgili?
Bu ikinci gelişim ama Delikli Taş'a ilk kez geliyorum ve çok mutluyum. Ee, buralar çok kadim bir şehir, ee, Siirt. Mezopotamya kültürüyle Anadolu kültürünün birleştiği, Paleolitik çağa kadar kökleri devam eden, oradan bu yana yani binlerce medeniyete, onlarca medeniyete ev sahipliği yapmış bir açık hava müzesi. Görüyorsunuz her yer tarih, güzellik, doğal güzellik, insanları sıcak, yemekleri güzel. Yani tam turistlerin geleceği bir yer. Maalesef ülkemiz yıllarca kaybetmişti terör belasından dolayı. Çok şükür şimdi buralar çok güvenli. Buradan sesleniyoruz. Hepinizi buraya bekliyoruz. Yerli yabancı tüm turistlere burası açık. Ee, ziyarete gelin, gezmeye gelin. Ama buralar bizim, bunu da unutmayın.
Evet.
Buralar bizim, bizi bölmeye çalışanlara buradan sesleniyoruz. Biz kardeşlerimizle burada sonsuza kadar ezanımız, Kur'an'ımız, bayrağımızla mutlu, güvenli, huzurlu yaşayacağız. Başka türlü düşünmeyin.
İşte Siirt'teyiz. Daha önce geldiniz mi buraya?
Daha önce gelmedim.
Duydunuz mu?
Botan'dayız, Botan Çayı'ndayız. Ee, tarihin akış noktasındayız açıkçası. Ee, Daha önce e, buraya gelme şansımız olmadı. Neden olmadı? E, ülkemizin, daha doğrusu Doğu ve Güneydoğu bölgesinin terörle anılması e, bu bölgeye bizlerin gelmesini zorlaştırdı. Ben de Bitlisliyim. E, Bitlis'in tarihi de kültürü de aynen Siirt'imiz gibi çok güzel. Fakat aynı zorlukları biz de yaşadık. Bugün Botan Çayı'nın güzelliğini görünce hayran olmamak mümkün değil. E, işte buralarda onlarca yıl önce tarım yapılmazken bugün Botan'da tarım yapılıyor. İnsanlar bu güzellikleri görmeye geliyor, Botan Çayı'na geliyor. E, terörsüz Türkiye ile birlikte buraların tamamen turizme kazandırılacağını görüyoruz. E, bu kapsamda Sayın Cumhurbaşkanımıza, Devlet Bahçeli'ye de sonsuz teşekkürlerimizi iletiyoruz. Doğu ve Güneydoğu'dan e, terörsüz Türkiye mesajı vermek istiyoruz.
Sizi şimdi bu görüntülerle baş başa bırakıyorum.
Tüfek aldım çıktım keklik avına, ta Urfa'dan geldim Botan çayına. Tüfek aldım çıktım keklik avına, ta Urfa'dan geldim Botan çayına.